Adise Baba.
Bir zamanlar doğuda bir ülkede Alaaddin adında yoksul fakat iyi yürekli bir çocuk yaşarmış. Annesiyle birlikte yaşayan Alaaddin, geçimlerini sağlamak için en zor işleri yapar, en uzak yerlere gidermiş. Bir gün muz toplayıp satmak için şehirden uzak bir yere gidiyormuş. Birden karşısına iyi giyimli, sakallı, karanlık bakışlı bir adam çıkmış. Adam elindeki altın parayı göstererek
Merhaba çocuk. Ben senin babanın eski bir arkadaşıyım. Bir altın para kazanmak ister misin?
Altın paramı. Ömür boyu muz toplasam yine de o kadar para kazanamam.
Adam Alaaddin'den biraz ileride duran bir kayanın altındaki küçük delikten aşağı inmesini ve söylediklerini yapmasını istemiş. Alaaddin bunun kendisi için çok kolay bir iş olduğunu düşünmüş. Birlikte kayayı kenara itmişler ve bir delik ortaya çıkmış. Alaaddin ufak tefek ve çevik olması sayesinde delikten içeri girmiş. İçeride daracık bir merdiven bulmuş ve aşağı inmiş. İçeriği küçük bir gaz lambası aydınlatıyormuş. Gördüğü manzara karşısında gözlerine inanamamış. Mağaranın içi değerli taşlar, altınlar ve hazinelerle doluymuş. Alaaddin şaşkınlığını üzerinden atamadan yukarıdan gelen sesle ilkirmiş.
Lamba, lambayı gördün mü? Lambayı söndür ve yalnızca onu bana getir.
Alaaddin bu kadar değerli eşyanın ve paranın olduğu yerde yalnızca değersiz bir lambayı istediği için adamdan daha da çok korkmuş. Alaaddin lambayı almış ve merdivenleri tırmanmış. Daha yukarı çıkmadan adam bağırmaya başlamış.
Lambayı hemen bana uzat.
Alaaddin adamın bu sabırsızlığına hiçbir anlam verememiş.
Önce dışarı çıkmak istiyorum.
Eğer hemen bana lambayı vermezsen seni sonsuza dek bu deliğe kapatırım.
Alaaddin o anda adamın kötü niyetli olduğunu anlamış.
Hayır, önce ben çıkmak istiyorum.
Pekala, bunu sen istedin.
Hey dursana, ne yapıyorsun?
Adam kayayı tekrar deliğin üstüne ittirmiş ve delik kapanmış. Ama parmağındaki yüzüğün mağaraya düştüğünü fark etmemiş. Alaaddin yere düşen yüzüğü görmüş. Yerden alıp parmağına takar takmaz mağara bir gürültüyle aydınlanmış ve pembe bulutların içinden bir dev ortaya çıkmış.
Alaaddin korku içinde deve bakmış.
Dile benden ne dilersen. Ama yalnızca üç dileğin var. Sakın unutma.
Evime gitmek istiyorum.
Hay hay.
Göz açıp kapayıncaya kadar dileği yerine gelmiş. Oğlunu bir anda evin içinde gören annesi bir çığlık atmış. Alaaddin olan biten her şeyi annesine anlatmış. Altın parayı alamadığını, elinde yalnızca bu eski lambanın kaldığını söylemiş. Alaaddin lambayı temizlemek için eliyle ovuşturmaya başlamış. Birden lambanın içinden çıkan dumanlar odayı kaplamış ve dumanların arasından bir cin ortaya çıkmış.
Yüzyıllardır bu lambanın içinde hapis yaşıyordum. Siz beni kurtardınız. Dileyin benden ne dilerseniz.
Şaşkınlıktan Alaaddin ve annesi cine öylece baka kalmışlar. Cin bir kez daha sözlerini tekrarlamış.
Dileyin benden ne dilerseniz.
O zaman bize üstü yemeklerle dolu harika bir masa hazırla.
Bir anda salonun ortasında muhteşem bir ziyafet sofrası belirmiş. Sofrada çeşit çeşit yemekler, meyveler, tatlılar varmış. O günden sonra sihirli lamba sayesinde Alaaddin ve annesinin her istediği yerine geliyormuş. Artık çok zengin ve mutlu bir hayat sürdürüyorlarmış. Aradan uzun zaman geçmiş. Alaaddin bir gün pazar yerinden geçerken askerlerin taşıdığı bir tahtın içinde sultanın kızı Prenses Yasemin'i görmüş ve ona aşık olmuş. Eve gidip olanları annesine anlatmış. Annesi de lambacininin yardımıyla içi altınlarla dolu bir sandık alıp saraya gitmiş. Sultana hediyeler getirdiğini söylemiş. Kendisine gelen hediyeyi çok beğenen sultan, tanımadığı bu kadını huzuruna çağırtmış. Alaaddin'in annesi niyetini söyleyince sultan da Alaaddin'in zenginliğini ve gücünü kanıtlamasını istemiş.
Eğer oğlun kızımla evlenmek istiyorsa yarın bana 40 köle yollarsın. Her köle içi değerli taşlarla dolu sandıklar taşısın. Bu değerli hediyeleri korumak için de arkalarından 40 asker gelsin.
Bunu duyan anne üzüntüyle evine dönmüş. Lamba cininin bile bu kadar çok isteği yerine getiremeyeceğini düşünmüş. Alaaddin lambayı almış ve her zamankinden daha kuvvetli ovuşturmuş. Cin ortaya çıkmış.
Dileyin benden ne dilerseniz.
Alaaddin sultanın isteklerini sıralamış. Cin 3 kez elini çırpmış. Hemen yanlarında eli kolu mücevher sandıklarıyla dolu 40 köle ve arkalarında onları koruyan 40 tane asker belirmiş. Ertesi gün sultan hediyeleri karşısında görünce hayretler içinde kalmış. Alaaddin'in ne kadar zengin olduğunu merak etmiş.
Ben kızımın büyük ve görkemli bir sarayda yaşamasını isterim. Ancak o şartlarda kızımı seninle evlendiririm.
Alaaddin sultanın isteğini cine söylemiş. Cin hemen bu isteği de yerine getirmiş. Alaaddin gözlerine inanamıyormuş. Evlerinin hemen yanında muhteşem güzellikte bir saray duruyormuş. Sultan kızı için Alaaddin'den daha zengin bir koca bulamayacağını düşünmüş. Alaaddin ve Prenses Yasemin 3 gün 3 gece süren bir düğünle evlenmişler. Bütün ülkede Alaaddin'in şansını ve zenginliğini duymayan kalmamış. Alaaddin ve annesi Prenses Yasemin'e sihirli lambadan ve cinden hiç söz etmemişler. Günlerden bir gün Alaaddin'in sarayının penceresinin altına bir satıcı gelmiş.
Eskici! Eskici geldi! Eski lambalar alır satarım! Eski ne varsa alır satarım!
Yasemin satıcının bağırdığını duymuş. Evin baş köşesinde duran eski lambayı yenisiyle değiştirirse Alaaddin'in mutlu olacağını düşünmüş. Sihirli lambayı satıcıya vermiş ve yenisini almış. Satıcı aslında Alaaddin'i deliğe kapatan kötü kalpli esrarengiz adammış. Lambayı ele geçirir geçirmez cinden sarayı prensesle birlikte çok uzak bir yere taşımasını istemiş. Alaaddin akşam eve döndüğünde sarayın yerinde olmadığını görünce çok korkmuş. Kötü bir şeyler olduğunu anlamış. Saraylarının yanındaki eski evleri hala duruyormuş. Hemen eve koşmuş ve mağarada bulduğu yüzüğü almış. Yüzüğü parmağına takar takmaz pembe dumanlar içinde dev tekrar ortaya çıkmış.
Dile benden ne dilersen. Yalnız iki dileğin kaldı. Unutma.
Beni hemen Yasemin'in yanına götür.
Sözlerini bitirir bitirmez kendini sarayın içinde bulmuş. Hemen bir yere saklanmış. Karısı Yasemin kötü kalpli adama hizmet ediyormuş. Lamba da adamın elindeymiş. Kimsenin onu görmediği bir yerde Alaaddin yüzüğü tekrar parmağına takmış ve dev ortaya çıkmış.
Dile benden ne dilersen. Yalnız bir dileğin kaldı. Unutma.
İçerideki kötü kalpli adam çok uzun sürecek bir uykuya dalsın.
Alaaddin sözlerini bitirir bitirmez karısının yanına koşmuş. Yasemin korku içinde adama bakmaktaymış. Alaaddin'i karşısında görünce çok sevinmiş. Alaaddin karısına başından beri olan biten her şeyi anlatmış. Yasemin onu şaşkınlıkla dinlemiş. Alaaddin lambayı tekrar ovuşturmuş. Lambacini ortaya çıkmış.
Dileyin benden ne dilerseniz.
Bu kötü kalpli adamı o kadar uzak bir yere gönder ki bir daha bizi asla bulamasın.
Uyuyan adam bir anda yok olmuş. Alaaddin cinden sarayı eski yerine taşımasını istemiş.
Bizi ve sarayımızı hemen eski yerine götür.
Saray gökyüzünde uçarak tekrar eski yerine konmuş. Saray eski yerine gelince Alaaddin annesine kavuşmuş. Alaaddin, annesi ve Prenses Yasemin birlikte zengin ve mutlu bir hayat yaşamışlar.
Adise Baba.